Evet arkadaşlar, bugün Edirne Kapı Kuş Pazarı'ndayız. Şöyle kuşları göstereyim.
Bu ne kadar bu balon?
Balonlar ikisine beş istiyorlar. Çiftine.
beş bin.
beş bin istiyorlar. Üç tane vardı. İki dişi bir erkek, bir tane dişiyi aldılar. Sizin arkadaşlar. İşte bunlar kaldı. Eşler ama. O baba ne yapıyor?
Burada da yavrular var, maviler var.
Parçalıyor abi, ben onu tutarım. Kafadan kafadan. Kafadan. Kaçırırsın abi, kaçırırsın. Kanadı kırırsın.
Ya bazı Yok tutmadı ki. Demokraside çareler tükenmez.
Evet.
Diyorsun. Kim diyor? Hadi kızmıştır sana. Hasta kuşları alıp veriyorsun.
Altı, altı yedi tane kelime konuşuyor.
Tane almış.
Sarı dişi, Sarı.
Al kapağını al.
Benden taraftaki dişi.
Baktım arkadaş da bitmiş böyle şey gibi bakıyor.
Bu erkek, bu dişi.
Eski arkadaşlar. Senin birini ona verdim ya.
Ben sana verdim. Yani ister yere dök.
Seni kesene verdim.
İster yere dök, ister ver, ister daha. Hayır. Tamam, benden çıktı artık.
Tamam abi, kesene verdim. Allah kabul etsin.
Demek Hadi bozuk çaldı sana ha. Hasta kuşları.
Şeyi yedik. Bir daha dedi buralara falan gelme. Telefonla açıp, Ha, telefonla açıp merhaba deme.
Sıkarım ayağını.
Ben sana söylüyorum abi.
Peki. Bu da şükür be.
Oğlum para o para.
Fiyat miyat sormuyorum arkadaşlar çünkü sıkıntı. Fiyat sormaya gerek yok. Ha, kuşlar böyle. Bugün Edirne Kapı Kuş Pazarı'ndayım.
Kadar ben bela tutayım. Lan nerede? Bırak! Hadi görüşürüz.
Vallahi abi araba bir işim.
Çay söyleyeyim mi?
Yok baba sağ ol.
Yemek söyleyeyim.
Yok baba sağ ol.
Bak. Bir şey yok. Var pilavcı yok. Yok mu? Yok. Var. Köfteci var.
Yok.
Bak yemin ediyorum yemek söyleyeyim sana.
Allah razı olsun.
Gece uyuyamazsın sabah.
Niye?
Onlar da acayip bir şeymiş değil mi? Bizim burada abiler vardı, hep söylüyorlardı. Dişi yakalandı mı dedi. Yeri belli olsun teneke bağlarlar. Acayip bir hele dişi yakalandı ya. Tamam da hiç diyor dışarı kahveye mahveye çıkamazsın diye. Yok ya neler var. İnsanlar ya.
Ya bu hayvan, bu hayvan strese girip geçen gün doğmuş. Bu hayvan, bu hayvanı on beş gün on beş gün sonra.
Ver beş yüz.
Ya sen niye geliyorsun bu karagözü benim elime? Bak kuşu alıyorsun ha. Murat abi sana ayırdım bak. Müseveti de sana da. Paramız yok, ödemem var o yüzden. Kira vermedim.
Benim benim kafada.
Vallahi sıkıntımız var. Ben bak güzel sordum müsevet kaç para dedim.
Kaç para istiyorsun söylesene ya.
İkisini sana beş lira abi, tamam mı? Bak tek onu üç buçuk lira. Buyur, buyur. üç lira Ömer abi sor verdiler vermedik biz. Ömer abi bir maymun bulabilirsen al üç lira bu.
Maymun çok var lan.
Ona da ne kadar istediğimi biliyordum.
Tamam yani ben getir sallanı getir.
Bana yüzü ver bana yüzü ver. Hemen al parayı arkana. Oğlum yüzü fazla aldın lan, getir lan.
beş yüz lira verdim ha. bin lira olarak alırım bak, pazarlık yok çünkü sen onu bin liraya da alacaksın çünkü. Öyle demiştin ya.
Oğlum adam zaten bin lira istiyor. bin lira istiyorum ama yedi yüze vereceğim dedi.
Alacak. Vereceksin, alacaksın.
Allah be.
Yolumuzu vereceksin.
Haydi Osman gidiyor.
Ne oldu? Ne? Ne? Yok. Şu an e, son senesi. Liseye bitirmesi lazım. Yani nereye çıkacağı o belli değil. Lisenin son senesi. O yüzden ben bir yere kaçmak gibi lüksüm yok. Sen arabayla mı geldin, minibüsle mi geldin? Biliyorum biliyorum biliyorum. Eski benzincinin önünden göbekten şurada.
Bu beyazlar hep Mardin mi ya?
Adam benden de büyük. Tası bir koydum ona. Neresi tası? Adam diyor işte ben diyor pazarın en iyi esnaf seni biliyordum falan filan. Kayısı almış.
Ee?
Tamam mı? O bundan önceki hafta dizme kayısı satıyordu.
Ya zaten kızma da bana göre biri erkek zaten abi.
Yarım kilo ha bu kadar.
He? Ben aldım da kaçıncı? Bence bu kuş erkek. Abi ben ilk defa böyle kuşlar aldım, besleyeceğim de. Bunların kafaları değişik mi oluyor? Boyunları. Abi kuşlar değişik oluyor. Vallahi ben bu kuşlardan anlamıyorum. Değişik oluyor. Bak bu erkek. O kuş erkek abi. Yok yok, o kuş erkek, o dişi bence. Bir lira daha almam abi ya. Bir şey demedim zaten.
تاخذ الترى هذيك البازار الجاي تجي بكير تاخذ.
Sağlıklı falan yerinde.
O dört versin.
Abimiz, arkadaşımız. Evet, doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ayağına sağlık. Ayağına sağlık. Her zaman, her zaman, her zaman.